Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Dikkat çeken üretim detayı. Türk savunma sanayisinin milli insansız hava araçlarında yakaladığı ihracat başarısı beraberinde yeni fırsatlar getiriyor. Baykar, geçtiğimiz günlerde Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı'yla Bayraktar Akıncı Taarruzi İnsansız Hava Aracı İhracatı ve İşbirliği Sözleşmesi'ni imzaladı. Bu imza, Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en büyük savunma ve havacılık ihracatı sözleşmesi olarak da kayıtlara geçti. Bayraktar Akıncı Sözleşmesi ile Türk savunma sanayisi şirketleri için Suudi Arabistan'a birçok ihracat için kapı açılmış oldu. Alınan bilgiye göre bu sözleşmenin devamında Suudi Arabistan Savunma Bakanlığı ev sahipliğinde Riyad'da İHA imalatı yerlileştirme Anlaşması imza törenini düzenlendi. Törende Baykar, Aselsan ve Roketsan, Suudi Arabistan'daki şirketlerle yeni anlaşmalar yaptı. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, Suudi Arabistan'dan üst düzey devlet yöneticileri ve şirket yetkililerinin de katıldığı törende anlaşmalara Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol ve Roketsan Genel Müdürü Murat İkinci imza attı. Haluk Bayraktar, törende yaptığı konuşmada heyecan verici bir anı kutlamak ve iki ülke arasındaki işbirliğini güçlendiren yeni bir fasla tanıklık etmek için bir arada bulunduklarını söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.